Dünya sevgisi kulun kalbine girdiği zaman Allah bundan hoşnut olmaz. Bu hoşnutsuzluğu kul ondan ayrılıncaya kadar devam eder.
Alimlerimiz Euzu billahi mineşşeytanirracim demeyi manevi temizlik diye ifade etmişler. Hani bir bedenin temizliği vardır, bir de manevi temizlik vardır. Hatta Hazreti Ayşe annemiz bu manevi temizliği ifade ederken der ki, hepimizin dikkatini çekmesi gereken bir sözüdür. Şu insanoğlu ne kadar tuhaftır der. İnsanoğlu ne kadar tuhaftır. Temiz yiyecekler yediğinde ağzını yıkama ihtiyacı hisseder de kardeşinin etini yer, haram yer, yani gıybet ederek, iftira atarak, yalan söyleyerek birçok çirkin şeylerle ağzını kirletir ama o kirli şeylerden ağzını arındırma ihtiyacı hissetmez, ağzını temizleme ihtiyacı hissetmez. Ne tuhaf bir şey der. Hani temiz yediklerinden arınmaya çalışırken asıl necasetten arınmak istememeleri ne kadar acayip bir şeydir diye ifade eder. İstanbul'da bir hamamın girişinde bir yazı vardı. O zaman gittiğimde çok dikkatimi çekmişti, not almıştım. Hamamın girişine şöyle bir yazı yazmışlar. Üsküdar'da bir hamamın girişindeydi. Tıynetin nâ pâk ise hayr umma sen germâbeden, önce tathîr-i kalb et, sonra tathîr-i beden. Yani biraz daha günümüz Türkçesiyle anlamaya çalışırsak diyor ki tıynetin nâ pâk ise, çok affedersiniz, ahlakın bozuk ise, sende ahlaki değerler çürümüş, bitmiş, gitmiş, her türlü çirkef var ise hayır umma sen germâbenden, yani bu hamamdan sana hayır gelmez diyor. Seni bu hamam temizlemez diyor. Bakın, yani ahlakın bitmiş, çürümüş, bozulmuş ise, sende ahlaki meziyetler kaybolmuş ise burası seni temizlemez. Önce tathîr-i kalb et, sonra tathîr-i beden. Önce diyor git dışarıda kalbini yıka. Önce o kötülüklerden, kötü ahlaklardan bir arın. Ondan sonra gel bedenini yıka. Onun için Kur'an okumadan önce, namaz kılmadan önce, önce manevi bir temizlik yapmamız gerektiğinden dolayı Rabbimiz ne buyuruyor bize? فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ, Kur'an okuyacağın zaman ne yapacaksın? فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım de. Önce manevi bir temizlik yap.
Manen kendini arındır. Çünkü Rabbinin huzuruna çıkacaksın. O alemleri bir kenara bırakmış senin kalbine bakıyorken sen kirli bir kalp ile onun karşısına çıkma demişler. Hani bunu söylediğimiz zaman şöyle bir anlayış da doğal olarak karşı. Yani hiç bedenimizi, üzerimizi, başımızı temizlemeyelim mi? Tabii yani fiziki temizlik de önemlidir. Fiziki, yani Rabbimizi zikrederken, onu anarken, ona yönelirken bedenimizin de temiz olması önemlidir. Hatta İbrahim bin Ethem için anlatırlar. Bir gün çarşıda gezerken bakıyor, herkes böyle önünden geçerken lanet okuyarak geçtiği bir adam içmiş, sarhoş olmuş, yerde çok affedersiniz istifra etmiş, ağzı çok berbat, yerde yatıyor. Ama yatarken de o sarhoşluk içerisinde Allah, Allah, Allah diyor. İbrahim Ethem onu gördüğü zaman hemen koşuyor, bir ibrik su alıyor, geliyor, oturuyor onun yanına, ağzını yüzünü güzelce yıkıyor. Etrafındakiler diyorlar ki ya efendim sen ne yapıyorsun? Ha, bu adam sarhoş, Allah belasını versin, böyle çirkin bir şey yapmış, şuraya bak her tarafı kokutmuş, kirletmiş. Yahu diyor, dili Allah Allah söylüyor. Yani o dil diyor bari temiz olsun. Hani temiz bir dille onu tesbih etsin madem tesbih ediyor. Allah'ın hoşuna gitmeyecek bir şeyle tesbih etmesin diyor. Sonra o ayıktığı zaman diyorlar ki ya sen sarhoşken ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Şu Horasanlı İbrahim Ethem var ya, tacı tahtı bırakan, o senin ağzını yıkadı bu ağızla Allah'ı tesbih etmesin diye. Ağlayarak gidiyor, mescide varıyor. Madem o benim ağzımı yıkamış ben tevbe ediyorum diyor. Ha, İbrahim Ethem de kendisine gelip de haber verince diyorlar ki bak senin o ağzını yıkadığın adam tövbe etti. Demek ki Rabbim de diyor kalbini yıkadı. Hani ben ağzını yıkadım, Allah da onun kalbini yıkadı. Hocam biz ağzımızı, gözümüzü, kulağımızı Allah'ın layık olacağı bir şekilde temizlemeye çalışırsak Allah da tecelli edeceği gönlümüzü illaki temizleyecektir. Orayı kirli, necaset içerisinde bırakmayacaktır. Onun için inşallah Rabbim bizlere şu gönüllerimizi kontrol altına almayı nasip eylesin.
Zekat, ümmeti tek bir aile yapar. İDDEF, İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu.